Havaların ısınmasıyla birlikte çıkabilecek anız yangınlarına karşı Malatya Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı vatandaşları tedbirli olmaları konusunda uyardı. İtfaiye Dairesi Başkanı Hanifi Acar meydana gelebilecek yangınlara karşı alınacak tedbirler ve vatandaşların dikkatli davranmasıyla birlikte olayların asgari düzeye ineceğini vurguladı.
Bahçelerimizi sürerek içinde yabancı ot olmamasına dikkat etmemiz gerekiyor. Arazideki hatta meralarımızdaki kırılmış cam parçalarını temizleyerek toprağa gömmemiz gerekmektedir. Biliyorsunuz pandemiden dolayı evet hafta sonları zaten sokağa çıkma yasağı var. Birçok vatandaşımız evde kalıyor. Fakat yine de eğer kendi bahçemizde dışarıda çalışıyorsak yaktığımız piknik ateşlerini veya ateşleri mutlaka tam söndürerek orayı terk etmemiz gerekir. Seyir halinde bilhassa giden sürücülerin yaktıkları, kullandıkları sigara izmaritlerinin ciddi manada bir tehlike arz ettiğini hatırlatmak istiyoruz. Bütün bunları biz yaptığımız zaman, küçük tedbirler aldığımız zaman inanıyorum ki yangınların %80'ini önlemiş olacağız. Ama bütün bunlarla beraber itfaiye teşkilatımız Malatya genelinde 19 ayrı noktada 24 saat esasıyla nöbet tutarak Malatya'mıza hizmet vermeye devam edecektir inşallah.